Me. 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 Merhaba, ben Burcu.
Ben Aycan.
Evimize hoş geldiniz.
Bu da mikser. Hani büyük bir yer kapladığı için şu an <laughs> bir karakter olarak kendisinden bahsedilebilir gibi.
Evet. <laughs> Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Tam onu demek üzereyim. <laughs> Şöyle gibi. Bugün kurabiye yapıyoruz. Parça çikolatalı, damla çikolatalı kurabiye.
Hı hı.
Bu da benim ne zaman yeni bir iş yerine başlasam yapıp götürdüğüm tarifi de.
Güzel tarif.
Evet, böyle içerisine...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Özel bir tarif değil mi bu?
Nasıl özel ki kızlara yapmıyorum.
Bir düşün. Bir düşün.
Yaptım.
Evlendiğimiz gün hediye diye yaptı ayol.
Aman yarabbim.
<laughs>
<laughs> Nikah, nikah davetiyemizin nikah, şek nikah şekerimiz.
Nik e, nikah davet. Nikah şekeri.
Nikah şekerimiz.
Nikah davetiyemizin üzerinde süt ve kurabiye vardı. Görmüşsünüzdür geçen hafta. Ve e, evet.
Nikah şekerimiz de şişe süt ve kurabiyeydi.
Yine özel, yine bana özel.
Yine yine Burcu'ya özel, yine diğer...
<laughs>
Öyle değil yani, öbürü değil. Dışı kıtır, içi yumuşacık olan, böyle ağza dağılan ve gerçekten muazzam bir kurabiye.
Evet. Hı hı.
Yapın, yiyin, yedirin, öyle bir kurabiye.
Tereyağını soğuk kullanacağız. Normalde oda sıcaklığına getirilmiş yumuşak tereyağı kullanılır. Soğuk kullandığımız zaman, karışırken çok ısınmadığı zaman çok daha güzel formunu koruyan lezzetli bir kurabiyemiz oluyor. O yüzden soğuk kurabiye kullanacağız.
Hamur yaptıktan sonra, şekillendirdikten sonra buzdolabına koyup bir, bir saat iki saat buzdolabına tutuyoruz. O tekrar sertleşiyor. Böylece fırında böyle yayılıp hepsinin birleşip tek bir ince kek haline gelmesini engelliyor. Ki inanın daha önce öylesi de başıma geldi. Burada iki çeşit şekerimiz var. Bir tanesi esmer şeker.
Hı hı.
Bir tanesi normal bildiğimiz e, toz şeker. Esmer şeker mühim. Hani ısırdığında böyle içine yumuşak ama dışına kıtır kıtır olan dokusunu sağlamak için esmer şeker mühim. Bütün şeker de esmer şeker olabilir ama bütün şeker toz şeker olmaz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Önce yapacağımız şey iki tane şekeri
Şekerleri bir, e, bir araya getirelim.
bir araya getirelim. Bunu da atalım değil mi?
Tabii. İkisi bir karışsın.
İkisi bir karışsın. Sonra tereyağlar.
Hı hı.
Tereyağları atalım diyorum artık.
Hı hı. Soğuk dolaptan çıkmış haliyle.
Yani karıştırdığımızda kumlu kumlu olacak. Ve bu doğru.
Kesinlikle. Doğru.
Doğru. Tereyağları da atıyoruz Burcu'nun içine. Bir seferde.
Hayır.
Fıt ve fıt. Eğer böyle bir mikseriniz yoksa normal bir mikser kullanmaktansa spatula ile yapılmış spatula ile yapılması daha mantıklı değil mi Burcu'cum?
Şekerler yağla birleşti. Böyle bir e, nasıl çamurumsu bir hale aldı.
Çamurumsu. Çamur.
Çamurumsu gibi oldu. İçine yumurtayı koyuyoruz. Bir tane yumurta.
Tekrar bir karıştırma açtın mı?
Evet. Eğer böyle ayaklı mikser kullanıyorsanız kenarlarını almak gerekir zaman zaman ki güzel karışsın. Ben de o sırada Aycan'cığım unun içine kabartma tozu Ve karbonat karıştırıyorum. Bir tutam da tuz atıyorum içine.
Tabii ki Burcucuğum. Parça parça mı koyacağız yoksa hepsini birden mi atacağız?
Hepsini birden karıştırıyorum şöyle unun içine ki içine attığımız zaman parça parça karbonat ya da kabartma tozu bir yerde kalmasın.
Tamam canım.
Aynı eşit miktarda kabarmasına engel olur. Karıştırmaya başlıyoruz ve unu ekleyeceğiz.
Tamam.
Çok unu ekledikten sonra da çok az karıştırıyoruz.
Tamam. Çok kısa karıştıracağız değil mi?
Önemli olan bu. Düşük devirde. Karıştı.
Karıştı.
Şimdi içine çikolataları.
Çikolata. Çikolatalardan da bir bahsedelim.
Hı, parça çikolata kullanıyoruz. Şimdi e, burada sütlü ve bitter karışım var. Biraz da beyaz çikolata. Ne kadar çok çikolata çeşidi o kadar güzel gibi geldi bana.
Ben tabii ki ısıya dayanıklı çikolata diye geçiyor. Ee, hani ben şüpheliydim biraz ama hiç fena, hiç fena, hiç fena değil.
Bayağı iyi. Bitter de var, sütlüsü de var. Bayağı bayağı iyi. Beyazda öyle bir opsiyon yoktu. Bunu da kendimiz yine parçaladık.
Çikolataları içerisinde bir
Beyazları da vereyim sana.
ver canım.
Al bakalım.
Çikolataları da koyduk efendime söyleyeyim. Şimdi onu da düşük devirde bir ben vur mikseri vur mikseri yapıyordum.
Karıştıralım.
Burcu öyle dedikten sonra ben artık hani minimum karıştırma süresi ne kadar halledebiliyorsam öyle.
Kurabiyelerde az karıştırıyoruz. Çünkü kurabiyenin böyle dağılan yapıda olmasını isteriz. Esnekleşmiş, e, sert bir yapıda olmasını istemeyiz ve un, evet, unu ne kadar çok yoğurursan o kadar çok gluten salgılanır.
Gluten. Gluten istemiyoruz. O kadar gluten.
Bu kadar basit.
Doğru, mantıklı. Ekmek yapmıyoruz yani nihayetinde.
Doğru. Kavramışsın.
<laughs> Teşekkür ederim Burcu'cum. Bu tamam. Bunu artık bir şuradan şeylerine, şunları falan bir toparlayalım.
Hı hı.
Zayiat vermeyelim. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu.
Güzel bir hamur.
Vallahi şu an yenir mi?
Sen yersin. <laughs> Ben yemem.
Ben ben gerçekten muazzam yerim şu an.
<laughs> Aycancığım bana tepsiyi verirsen.
Tabii ki Burcu. Burada şey kullanıyoruz. Dondurma fıtı fıtısı kullanıyoruz. Dondurma fıtı fıtısı olmayan normal bir çorba kaşığı vesaire de kullanılabilir. Bu hem porsiyonlamanın eşit olmasını sağlıyor hem de şu fıtı fıtı aksiyonu kolay içerisinden çıkmasını sağlıyor ama şart mı?
Hı hı.
Şart değil. Mümkün mertebe şuraya koyduğunuz, dizdiğiniz parçaların biraz daha şey olması lazım. Eşit miktarlarda olması lazım ki eşit zamanda pişsin.
Mutlaka aralarında en az iki parmak olacak şekilde. Çünkü yayılacak.
Şöyle iki parmak, üç parmak. Bunlar pişerken ne kadar biz onu buzdolabında tutarsak biraz yayılacak. O yüzden o payı da vermemiz lazım. Yoksa bunların hepsi bir araya geliyor ve tek parçalık bir kek oluyor. Yani onu da istemiyoruz.
Şimdi kurabiyeler hazır. Bunları bir dolaba atıyoruz ve
Dokunduğumuzda hani katılaşmış bir hale gelene kadar dolapta bekleyeceğiz.
evet, dolapta beklemenin yanında şöyle de bir güzelliği var. Bunları isterseniz dondurabilirsiniz.
Aa tabii ki.
Üç tanesini pişirdiniz. Büyük büyük kurabiyeler oluyor. Gerisini buzluğa atın. Bir misafir geldi, çıkarın. Tadam!
Vallahi geldi.
Şimdi bu tatlı çocukları dolaptan aldık.
Evet, bayağı sert bunlar.
Evet, çünkü bayağı bir Dondular.
Bayağı dondular.
Şimdi bunları olduğu gibi fırına atıyoruz.
Fırına atmaca.
Fırın önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece, yüz seksen derece arası.
Bir on dakika on iki dakika arası şey yapacak, pişecek mevzu. Hadi.
Bakalım neler olacak.
Hadi. Bu demektir ki ne kadar on bir on iki dakika bir şey oldu.
Pişti. Evet, o kadarcık.
O kadarcık bir şey oldu. Alalım bakalım neler oluyor.
Bakalım.
Of, kokular çok acımasız Burcu. Kokular çok vicdansızca kokuyor yani.
Yay.
Yeee, dur.
Diyeti bırakmam iyi oldu.
Fırını kapatalım da. Ha, hakikaten geçen hafta şey corn dog ağzına değdirmiyordun. Şimdi ne oldu?
E, benim diyetlerim genelde bir hafta falan sürüyor. <laughs>
Şimdi burada gerçekten görmek istediğimiz bir şey var. Kabarık, da- dağılmamış. Birkaç tanesi fırının yerinden dolayı şurada ve şurada bir iki şey var. Biraz fazla pişmiş var.
Şu iki kenar biraz fazla pişirmiş.
Şu iki, şu iki tanesi benim. Geri kalanlar senin gibi düşünebilir miyim?
Aycan pişmiş sever. Sevgili İdil, İdil Uçar ve yine Ebru Coşmuş.
Ha.
Ee, yaptık, bakalım beğenecek misiniz?
Yaptık kurabiyeleri. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Siz de yapın. Çok güzel, içi yumuşak, dışı çıtır, harika çikolatalı kurabiyelerimiz oldu. Şu an çıkardığımızda biraz yumuşak olduğunu fark edeceksiniz.
Ha evet.
Pişmedi zannetmeyin. Soğuduğu zaman tereyağı ve şeker sertleştiğinde dışı çıtırlaşacak.
Evet. Evet.
O yüzden birazcık bekleyin, birazcık soğusun, ılınsın. Ondan sonra yiyin.
Bu arada eğer kapağını açıp şöyle şöyle bakmaya pişmiş falan diye şey yaparsanız her zaman pişmemiş gibi, bir tık pişmemiş gibi göründüğünde almak mevzu. Çünkü pişmiş gibi göründüğünde çıkardığımızda artık biraz işten geçmiş oluyor.
Siz o sırada kendinize soğuk bir bardak süt alın ve kurabiyelerin ılınmasını bekleyin. Vurayım mı?
Vurunuz. İlk yorumum ısıya dayanıklı çikolata olduğu için öyle şey olmadı. Böyle hani uzun eriyen çikolata şeysi olmadı ama umurumuzda mı göreceğiz.
Evet. Hı hı.
Aman yarabbim.
<laughs> Çok iyi.
Wow.
Hmm, harika.
Wow.
Hmm.
Bir süredir yediğim en iyi şey.
Bir süredir yaptığımız en iyi şey.
Bir süredir yaptığım en iyi şey.
Hı hı.
Çok iyi.
Hiç üzmez bu tarif.
Gerçekten garantide süt. Süt, süt getir bir saniye süt. Süt getirdim Burcu.
Teşekkürler. Hmm. <laughs>
Süt de çok daha, süt de çok daha iyi.
Kurabiye ve süt.
İnanılmaz ya.
Çok güzel.
Gerçekten bütün gün bunu yiyebilirim.
Hmm.
Ve şey,
Öyle.
başka bir şey de aramam.
Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Misafire çıkar mı?
Misafire şöyle yapayım. Dev çıkar.
Öyle bir çıkar ki.
Misafire dev çıkar.
Evet.
Misafire de çıkar. Bombe de olur. Her türlü numara burada.
Lezzet bombesi.
Lezzet bombe de olur. Misafire de çıkar.
Gerçek.
Hepsi burada.
O zaman ne yapıyoruz?
O zaman ne yapıyoruz?
Videomuzu beğeniyoruz. Abone olmayan kaldıysa şuraya abone oluyoruz.
Ya gerçekten kalbimizi kırıyorsunuz. Ya, tamam, şu, şu kurabiye yerken hiçbir şey kalbimi kırmıyor ama <laughs> diğer zamanlarda kalbimi kırıyorsunuz.
O zaman görüşürüz.
O zaman görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay. Burcu'cum burada ilk... <laughs> Ne oldu?
Hiç.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Yok, orada aramızda.
<laughs> Onlarla aramızda, onlarla aramızda.
<laughs> Devam edebiliriz.
<laughs> Tamam peki.